Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şut çektim. Bakalım ne kadar iyi şut çekiyorum, ne kadar kötü şut çekiyorum onu göreceğiz. İlk önce bir ısınma yapalım gerekiyor. Şöyle. Top şuraya. Hemen başlayalım. Hemen. Ortasını yapayım. Bir top çektirmeyelim arkadaşlar. Dört yapayım. Çok top sektirmeyi bilmiyorum arkadaşlar. Top sektirmeyelim daha. Arkadaşlar, top sektirmeyelim. Şimdi şutlarımıza geçelim. Şöyle koyayım ki arkadaşlar, sol ayakla atabiliyorum. Sonra sağ ayak gelsin. Sağ ayak. Kötü attım. Sol ayak. Sol ayak değil şimdi. Sağ ayak, sağ ayakla, sağ ayak. Hep sağ ayakla. Birazcık sağ ayakla atalım arkadaşlar. Güzel gol. Sağ ayakla iki tane güzel gol. Biraz paslar yapacağız. Sol ayak atalım. Kötü oldu bir tek. Bir tane daha atalım. 90 isabetlim 90. Arkadaşlar, ben direkteyim diye bayağı bir direk atarım. Hep direk ya. İki tane vurdum, ikisi de direk oldu.
Hadi artık bir gol gelsin be. Sonra gideyim ya. Sonra bir daha gelsin ve bitirelim onu. Direklerden bıktım. Yeter be. Şimdi geliyor. Kötü gol ya, ben beğenmedim. Çok beğenmedim. Daha yüksekten gol bekliyorum. Şimdi geliyor. Şurada. Orada takılmaz. Ya şurada. Şurada takıldı. Çok kötü ya. Şimdi 90 gelsin. Yeter artık diyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi pas. Pasa geldik. Karşı kaleye pas atacağız. 1'de 0. Biz ne yapıyoruz? İlk önce sol ayakla. Sol ayakla 1'de 0 yaptık. Bir tane gol bulduk arkadaşlar. Bir tane atamadık. 2'de 1. 3'te 1. 4'te 1. Arkadaşlar bitti, bir tane yapamamıştım. 4 tane atabildim. Şimdi sağ ayağa geçelim. 1'de 0. 2'de 0. Tam da atamıyorum. Sağ ayakla diyorum. İki tane kaldı. Bir tane bile atamadım. Bir tane daha attım. Şöyle bir tane daha şans veriyorum ben. Tamam, bu şans yapamadı. İki tane atabildim.
İki tane atabildik. 6'da 6'da 2. Güzel skor. Atamadığıma göre. Şimdi birazcık top sektirmeye çalışalım. Yok, top sektirmeyelim. İki tane daha şut çekelim. Aslında. Yok arkadaşlar. Benim kararımı buldum. Birazcık top sürükleyelim. Şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşürüz, bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.